Herkese merhaba. Bugün sizinle harika bir kitabı tanıtmak için beraberim. Aslında kitabı tanıtmaktan çok içindeki bilgiler beni o kadar sarstı ki <laughs> size anlatamam. Yani bu konuda bir video çekmesem ölürdüm. Bu kadar zamandır ilişkilerle ilgili çalışıyorum, seanslar veriyorum, eğitimler veriyorum ve düşünün bu kitap beni yine de bu kadar aydınlattı. Bağlanma kitabın ismi. Aslında tam da bu teoriyi bu yaz Moldovyalı bir terapist arkadaşım bana anlatmıştı. Ancak ben kitabı okuduktan sonra tam olarak algılayabildim. Tabii içindekiler de böyle o kadar dolu dolu bir kitap ki yani bir videoya sığacak gibi de değil. Ama belki onunla ilişkili bir eğitim de hazırlayabilirim gerçekten. Çünkü çok çok faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi konu ne? Bu kitapta insanların 3 temel bağlanma stilinden bahsediyor, ilişkilerde gösterdikleri. Bunların tabii tek bir tipine de tamamen tabi değiliz. Biraz karışımına vesaire de tabi oluyoruz. Ama hem kendinizin hem de partnerinizin bağlanma stiliyle ilgili test var. Bu harika bir şey. <laughs> Ben en azından kendinize ait olan bağlanma stiliyle ilgili olanın linkini aşağıya koyacağım, web siteme koyacağım. Böylece kendinizinkini test edebilirsiniz. Lütfen oradan da bakın, testi yapın. Şimdi nedir bu bağlanma stilleri? 3 tip var. Güvenli bağlanma, kaçıngan bağlanma ve kaygılı bağlanma üzerine. Mesela ölçütlerini kısaca söyleyeyim. Mesela güvenli bağlanma stilinin ölçütüne kişi başkalarıyla yakınlık kurmakta zorlanmıyor. İşte onlara tabi olmaktan, onların kendisine tabi olmasından sıkıntı duymuyor ve terk edilme veya birinin kendisiyle yakın bir bağ içerisinde olmasından dolayı kaygı duymuyor. Kaçıngan olan bağlanma stili nasıl? Burada kişi başkalarıyla bağlanmaktan, biraz yakın olmaktan rahatsızlık duyuyor. Birine tamamen güvenmek, ona tamamen bağlanmak onun için zor. Ve herhangi birisi ona çok yakınlaşırsa rahatsız oluyor ve hani onun sevgilileri, siz eğer kaçıngansanız sizin sevgilileriniz size rahatsız hissettiğinizden daha yakın olma çabasında oluyor. Evet, kaygılı bağlananların ölçütü ise başkaları eğer örneğin sizin kadar bağlanmaya yatkın değilse, bu yakınlığı tercih etmiyorsa ve sürekli olarak partnerinizin sizi sevip sevmediğiyle ilgili endişeniz varsa, bu ilişkinin devam edip etmeyeceği konusunda endişeniz varsa eğer arkadaşlar, kaygılı bağlanan kişiye örnek olabilirsiniz.
Tam birisiyle tam bütünleşmek isteyen biriyseniz ama bu isteğiniz karşıdakini korkutup kaçıracak gibi ise o zaman kaygılı bağlanma örneği olabilirsiniz. Şimdi bu kitabın beni sarsmasının nedeni arkadaşlar şu oldu. Ben örneğin güvenli bağlanma stili benim ana stilim ve çok baskın, kaçıngan hiç kalmamış zaten. Çünkü geçmişte vardı hatırlıyorum. Çok az miktarda da kaygılı var ve baktığımda hani bu neyi gösteriyor? Mesela kaçıngan bir erkekle beraberseniz her şeyi doğru yapsanız bile, tırnaklar içinde söylüyorum, hiçbirimiz mükemmel değiliz ama hani %90 doğru yapsanız bile o zaman mutlu olmayabilirsiniz onunla yürüttüğünüz ilişkide. Çünkü kişi kaçıngan olduğu için. O yüzden bazen insan hep kendinde suç arıyor ya, hani kadınlar daha çok öyleyiz. Bunu anlamak için çok müthiş bir fırsat. Yani o ilişki yürümeyecek bir ilişki miydi yoksa adam zaten kaçıngandıydı da mı yürümedi? Ve çok çarpıcı bir şey var kitapta. Diyor ki hani çok fazla kaçıngan insanla rastlaşmanızın nedeni şu. Çünkü çok önemli bir bilgi. Her yani güvenli bağlanan insanlar %50. Toplumun %50'si zaten güvenli bağlanıyor arkadaşlar. Ne kadar güzel. %25'i kaygılı, %25'i kaçıngan. Neden bizim karşımıza mesela daha çok kaçıngan insanlar çıkabiliyor %25'ten fazla? Çünkü bu kişiler sürekli bekarlık piyasasındalar. <laughs> Çok çarpıcı değil mi? Kimseye bağlanamadıkları için tam olarak daha kısa süreli ilişkiler yaşıyorlar ve o piyasada sürekli bulunuyorlar. Bu arada şunu söylemek isterim. Hani kendi hayatımdan tespit ettiğim bir şey gerçekten. Bazen bir kişi çok uzun süreler bağlılık yaşamış gibi gözükebilir. Örneğin uzun süreli evlilikler yapmış gibi gözükebilir. Ama o ilişkilerin, o evliliklerin içinde de kaçıngan olabilir. Yani işte punduna getirilip evlenmiş olabilir, zorla evlenmiş bir şekilde olabilir. Ama o evliliğin içinde kendine ait bir hayat sürüyorsa da kişi kaçıngan olabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Evet ve beni çok mutlu eden başka bir biyolojik gerçek de var burada. Hani gerçekten benim bugüne kadar savunduğum teorilere çok uygun. Şimdi diyor ki birbirine bağlanan biyolojik olarak gerçek iki kişinin tek bir fiziksel birim oluşturduğunu söylüyor. Ve bu bizim bağlanma ihtiyacımızı da gerçekten anlatıyor. Aynı zamanda diyor ki mesela bir stres testi yapılıyor ve kadınlara o stresli durumla kendi kendine karşılaşırsa stres seviyesi daha yüksek. Herhangi bir yabancının bile elini tutsa biraz daha az. Bu da neden bazen abuk subuk adamları hayatımıza soktuğumuzu anlatıyor olabilir. Ve Gerçekten eşinin elini tutuyorsa neredeyse sıfır kaygı. Yani bu muhteşem bir şey gerçekten ve diyor ki bu doğal olandır. Yani kadın için de erkek için de aslında hayatta güvenli bağlandığı bir eş aramak, onunla mutlu bir ilişki yaşamak, tek bir biyolojik gerçek olmak doğal olandır. Ve çok önemli yaptığı bir vurgu da var. Hani bu ıssız adamla meşhur olmuştu ya, işte böyle bağlanamayan erkek yok bilmem ne filan falan gibi şeyler açısından veyahut da kendi kendine yetme şeyi var ya şimdi mitosu. Onunla ilişkili diyor ki hani günümüz insanı sürekli kendi kendine yetebilme üzerine bir şey alıyor. Hani kendi kendine yet, kimseye bağımlı olma filan falan gibi. Bunun da aslında aşırı olduğundan bahsediyor. Yani bağlanmanın doğal bir ihtiyaç olduğundan ve güvenli bağlanma ihtiyacınızı yok saymamanız gerektiğinden veya kaçıngan bir partner diyelim ki karşınıza çıktı, size diyor ki ya evlenmeye ne gerek vardı, işte şuna ne gerek vardı, buna ne gerek vardı diyorsa eğer, bunun hani bunu kabul etmeniz gerekmediğinden, tamam mı? Sizin güvenli bağlanma ihtiyacınız varsa güvenli bağlanma ihtiyacınız var. Kitapta çok güzel bir örnek vardı örneğin. İşte bir kadın belli bir yaşa geliyor ve çocuk sahibi olmak istiyor. Evlenip çocuk sahibi olmak istiyor. Ama tabii bunu direkt tanıştığı insanlara söylerse de bunların bir erkeği kaçırabileceğini de düşünüyor. Ama ne istediğini bilmek çok önemli. Ne istediğini biliyor ve gerçekten ilk hayatına girmeye çalışan birkaç erkek bundan hemen ürküp kaçıyor. Ancak dördüncüsü, aa diyor, evet ben de bunu istiyorum ve tam güvenli bir şekilde bağlanıyorlar birbirlerine ve evlenip gerçekten arzu ettikleri gibi çocuk sahibi olup devam ediyorlar. O yüzden lütfen bağlanma ihtiyacınızı yok saymayın, doğal kabul edin ve varsa ifade edin ki kaçıngan erkeklerle zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Şimdi örnek örnek mesela başkasının bağlanma stilini çözmek için ipuçları veriyor kitapta. Örneğin kaçıngan insanlar nasıl? Bu arada kadın ve erkek kaçıngan sayısı aynı. Yani daha çok erkekler kaçınır diye bir şey yok. Bunu da bilin. Siz de kaçıngan oluyor olabilirsiniz. Örneğin karışık mesajlar veren kişi, bağımsızlığına çok değer veren kişi, bunlar kaçıngan mesajları. Sizi ya da eski partnerini değersizleştiren bir kişi kaçıngan olabiliyor. Uzaklaştırma taktikleri oynayan bir kişi. Duygusal ya da fiziksel. Mesela küsme bir kaçıngan tavrı. Kaçıyor gidiyor adam, tamam mı? Fiziksel olarak ulaşılabilir durumda değil. Veya evlisiniz, bir yere kaçamıyor, başka odaya kaçıyor, sizinle bağ kurmuyor duygusal olarak, sizinle cinsellik yaşamak istemiyor vesaire. Bundan kaçıyorsa bu da kaçıngan olduğunu gösteriyor. Ve bir ilişkinin nasıl olması gerektiği konusunda romantik bir bakış açısı var ama gerçeklikle hiçbir bağı yok. Bu da kaçıngan tipe örnek. Güvensizler kaçıngan, yani hep partneri işte onu suistimal edecek diye düşünen kişiler.
Ve ilişkiler konusunda katı, taviz vermeyen davranışlı olanları olan kişiler kaçıngana örnek arkadaşlar. Niyetlerini tam olarak belirtmeyen kişilerde ve aranızda olup bitenden bahsetmekte söz zorlanıyorsa da adam kaçıngan, buna da dikkat edin. Şimdi kaygılı, ki bu kaçıngan ve kaygılı birbirini böyle çekebiliyor. O yüzden çok zor. O yüzden kaygılı nasıl davranıyor? Eğer kaygılıysanız çok yıpranıyorsunuzdur bir ilişkide muhtemelen. Arkadaşlar o konuda destek almanızda, bireysel seans almanızda, destek almanızda, danışmanlık almanızda çok fayda var. Kaygılı kişi ilişkide çok yakınlık isteyen kişi. Hep güvensizliklerinden bahsediyor ve reddedilmekten korkuyor. İlişki içinde olmadığında da mutsuz. Yani ilişki içindeyken çok kaygılı, ilişki içinde değilken de sürekli bir panik halinde. İlginisini partnerinin dikkatini işte uyanık tutmak için sürekli oyunlar oynayan bir kişi oluyor. Trip atan bir kişi. Gerçekten onu neyin rahatsız ettiğini söylemekte zorlanıyor ve karşıdaki bunu tahmin etsin istiyor kaygılı olan. İlişkideki bazı şeyleri kişisel algılamamakta zorlanıyor. Yani karşıdakinin bir tarzı var, onu algılayamıyor veya genel olarak herkese nasıl. İlişki seviyesini kaygılı ama hep karşı taraf belirlesin istiyor. Net ifade edemiyor. İlişkiyle çok meşgul. Mesela aklınız sürekli ilişkinizle meşgulse veya bir ilişkiniz yoksa sürekli gene de olmamasıyla <laughs> meşgulse o zaman kaygılı bağlanıyorsunuz. En ufak şeyleri ilişkiyi mahvedeceğinden korkan bir kişi, kaygılı bağlanan kişi ve aldatılacağından şüpheleniyor. Evet, bunlar uç şeyler arkadaşlar. Bu iki kutup, bu iki kutuptaki insanların ihtiyacı da birbirine çekiliyorlar. Çünkü orada çok drama var. <laughs> Biri kaçıyor, diğeri kovalıyor, diğeri kaygılanıyor vesaire. Ama bu iki insanın bir araya gelmesi kaygılıyı mahvediyor. Aslında hem kaçıngan için hem de kaygılı bağlanan kişi için ideal olan güvenli bağlanan bir partnerle olmak ve onun güvenli tuttuğu alanda kendisi de mümkün olduğunca normal bir bağlanma stiline, daha sağlıklı olan güvenli bağlanma stiline yaklaşması. Örneğin kişi güvenli bağlanıyorsa nasıl? Güvenli, istikrarlı, kararları sizinle birlikte alıyor, ilişkilere dair görüşleri daha esnek, ilişkiyle ilgili konuda kendini iyi ifade ediyor, iyi iletişim kuruyor, tartışmaları uzlaşmaya vardırabiliyor, bağlılık ve bağımlılıktan korkmuyor, ilişkiyi zor bir iş olarak görmüyor, yakınlık ve daha fazla yakınlık getiriyor, erkenden sizi ailesiyle ve arkadaşlarıyla tanıştırıyor, hislerini doğallıkla ifade edebiliyor ve oyunlar aramıyor. Şimdi Ne siz ne de partneriniz tek bir özellik gösteriyorsunuz. Ama testlerde göreceksiniz bir tanesi daha ağırlıklı olabilir. Güvenli olan olsa ne iyi olur. Ama diğerleri ise de değişmeye de müsaitsiniz arkadaşlar. Bilinçli çalışmayla kitapta okuyabilirsiniz. Belki bununla ilgili bir seminere katılabilirsiniz. Danışmanlık alabilirsiniz. Daha orta noktaya gelmek mümkün. Kaygılı bağlanıyorsanız muhtemelen şu anda perişansınız ilişkilerinizden. O yüzden o konuda mutlaka destek alın. Kaçıngansanız bakın hayat bağlanarak güzel. Sağlıklı bir bağla çok daha güzel. Ve kaçıngan yıpranmıyor değil. O da onun içinde ne fırtınalar kopuyor, ne fırtınalar kopuyor inanamazsınız. O yüzden kaçıngan olanların da kendini merkeze getirmek için, güvenli bağlanmaya getirmek için çabalaması çok çok iyi olacaktır. Evet, şöyle bir son şeyle bitirmek istiyorum arkadaşlar. Yani bu tarz videoları seviyorsanız lütfen beğenin. Lütfen şu anda aşk konusunda acı çeken, belki kaçıngan biriyle olan birisi varsa veya kendisi çok kaygılıysa lütfen o arkadaşlarınıza gönderin ki onlara destek olsun. Doğru partneri bulmak için güvenli yol ne? Bundan bahsetmek istiyorum kitaptan. Evet, açık delilleri çok önceden okumak ve taviz vermemek. Yani adam baştan kaçıngansa anlayıp hani hiç bu oyuna, hiç bu topa girmemek. Erkekler der ya bu topa girmeyeceğim. Bizim de bu topa girmememiz daha uygun olabilir. Kaçıngan birini yakalamakla ömrünüz geçebilir ve her zaman ihtiyacınız olan duygusal yakınlığı tam kuramadığınız için çok yorulursunuz, çok yıpranırsınız. Hani güvenli alandaysanız daha az ama kaygılıysanız mahvolursunuz. Güvenli alandaysanız da tam istediğiniz seviyede olmaz yani. Tam istediğiniz seviyedeki yakınlığı kuramamak başka birini aramanıza yol açar. İlk günden ihtiyaçlarınızı etkin şekilde ifade etmek. Ya ben ne istiyorum? Bunu bir kere bilmek ilişkiden ve ifade etmek. Lütfen evlilik istiyorsanız, hani kadınlar bunu daha böyle ifade etmekte korkar hale geldiler. Lütfen ifade etmekten çekinmeyin. Siz zaten ne pahasına olursa olsun evlenmek istemiyorsunuz ki. Siz güzel bir ilişki içinde olduğunuzda onun evlilikle devam etmesini istiyorsunuz zaten. Bunu zaten karşı taraf da böyle isteyecek. Eğer böyle istemiyorsa zaten kaçıngandır. O zaman kapıyı açın, ilk etaptan kaçsın yani. Sizin de zamanınızı hiç almasın. Sizi mutlu edecek birçok muhtemel partner olabileceği inancını benimsemek. Ben bunu her zaman söylerim. Dünyanın yarısı erkek, yarısı kadın. Size uygun olan çok fazla insan var. Bundan emin olabilirsiniz. O yüzden önünüze bakmaktan hiç çekinmeyin.
Karşı tarafın saldırgan tutumundan kendini sorumlu tutmamak. Özellikle kaçınganlar saldırıyor, kaygılılar da oyunlar oynayabiliyor. O yüzden bazıları saldırgan oyunlarda olabilir. Lütfen bunu üzerinize almayın. Bir partner düşüncesiz ve kırıcı davrandığında güvenli bağlananlar bunun kendileriyle değil karşı tarafla ilgili bir durum olduğunu bilirler. Ama güvenli bağlananlar da, kendim de öyle olduğu için yine de söyleyeyim, hep şey oluyorsunuz. Ama acaba ben şunu şöyle mi yapsaydım falan. Yani arkadaşlar sizin de hormonlarınız da var. Hani iniyor çıkıyor. <laughs> Bunun dolunayı var. <laughs> Muayyen günleri var vesaire. Yani hepimiz ufak ufak hani bazı pürüzler de yaratabiliriz. Bunu tolere edemeyecek bir partnerle gerçekten olmamak gerekiyor. Tabii pürüzler küçükse, tekrarlıyorum. Saygı, itibar ve sevgiyle davranılmayı beklemek. Evet, bu doğru partneri bulmak için arkadaşlar güvenli bir yol. O kadar çok, o kadar çok güzel bilgiyle dolu ki gerçekten hepsini belki paylaşmak harika olabilirdi ama o zaman bütün kitap biter. Kitabı tavsiye ediyorum. Aşağıya link koyuyorum. O linkten alabilirsiniz. Aynı zamanda dediğim gibi siteme de bir şey koyuyorum. Anketin görüntüsünü koyuyorum. Lütfen yapın, bakın, olur mu? Bakalım ne çıkacaksınız. Ve eğer ihtiyacınız varsa da bu konuda destek almaktan asla çekinmeyin. Bana Instagram'dan ezgi_uzgel her zaman ulaşabilirsiniz. DM'den gelen mesajları yanıtlıyorum. Birçok kişi ne der? Yanıtlamıyorum. Bana şuradan ben yanıtlıyorum. <laughs> Seve seve de yanıtlıyorum. Sizinle bağ içerisinde olmayı çok seviyorum. Ve şunu çok merak ediyorum. Siz hangisisiniz? Güvenli mi, kaçıngan mı yoksa kaygılı mı bağlanıyorsunuz? Lütfen yorumlara bırakın ve partnerinizinkini de bırakın ki hepimiz fikir sahibi olalım. Bu konuda sormak istediğiniz şeyler varsa da sorun. Uzmanı oldum ben bu için. Severek yanıtlarım. Görüşmek dileğiyle beğenin, paylaşın, abone olun, beni sevindirin ki videolarda devam etsin. Sevgilerimle.